Herkese merhaba sevgili izleyenler, ben Zümrüt Çalış. PaTV ekranlarında ikinci bölümümüzde karşınızdayız. Yine hem gündeme değineceğiz hem de bence merak edilen, daha doğrusu merak etmeye değer birçok konuyu sizlerle buluşturacağız. Hazırsanız programımız başlıyor. Türkiye tarih konusunda gerçekten diğer bütün ülkelerin kıskanması gereken bir ülke diyebiliriz. Neden? Evet, hem mevcut bildiğimiz bir tarihimiz var hem de her geçen gün bizleri şaşırtan yeni bilgileri öğreniyoruz, yeni şeyler keşfediyoruz ve bunun bir sonu gelmeyecek. Bunun da idrakındayız. Yine bir keşif sevgili izleyenler, heyecan verici bir keşif. Tadım Kalesi ve Höyüğü'nde yapılan kazılarda dönemin tanrılarına adakların sunulduğu, hatta kurbanların kesildiği alanlar ortaya çıktı. Ayrıca bu kurbanların hem insan hem de hayvanlardan oluştuğu düşünülüyor. Bu detayı da vermek isterim sizlere. Kanoluğu denilen kanalda üzerinde bıçak izleri olan sunak taşı bile bulundu. Ortaya çıkan bu yeni eserlerle beraber İl Kültür ve Turizm Müdürü Ahmet Demirdağ da buranın Elazığ'ın bilinen ilk tapınağı olduğunu söylüyor efendim. Tarih konusuna girdik. Birçok kişinin sevdiği bir alan ki bence birçok Türk'ün sevdiği bir alan. Dediğimiz gibi en başta her gün yeni bir bilgiyi görüyoruz, duyuyoruz. Yine yeni bir bilgiyi daha sizlerle buluşturacağız. Bitlis'e gidiyoruz bu bilgi için. Bitlis'in Adilcevaz ilçesindeki Kef Kalesi'nde Urartulara ait iki bin yedi yüz yıllık devasa kolonlar bulundu. Fil ayakları olarak adlandırılan bu kırk dokuz kolon o dönem saraylarında düzenlenen o büyük ziyafetlerin izlerini taşıyormuş. Şimdi evet, güzel bir haber verdik aslında, yine yeni bir keşifle keyiflendik ama işin detayları var. Bu on on beş tonluk dev taşların bölgeye ait olmadığı tespit edilmiş. Yani bu da şu demek oluyor. Tıpkı Mısır piramitlerinin nasıl yapıldığı hala tam olarak çözülemediyse bu da aynı bir soru işareti olarak Türkiye tarihine değil, dünya tarihine yazılacak, yazılmaya değer bir konu. Şimdi dikkat çeken bir detay ama bu detayı vermeden önce şunu sormak istiyorum. Aklınızda ilk ne canlanacak? En eski yapı. Ne canlandı? Cevap çok zor değil, Göbekli Tepe. Adilcevaz Belediye Başkanı'nın dediğine göre bu bölge Göbekli Tepe'den de daha eskiymiş. Düşünün, tarihin bambaşka bir sayfası yeni bir buluşla daha açılmış oldu. Tabii akıllarda bir soru. Her yeni buluşta, daha doğrusu her dikkat çeken yeni buluşta yeni bir film, yeni bir dizi çekiliyor efendim. Biz bunları asla kaçırmıyoruz. Beren Saat'e sunulacak yeni bir senaryo hazırlanıyor olabilir. Sevgili izleyenler, tarihimizi bilmemiz gerek. Evet, ama sadece bunu söylersek cümle epey yarım kalır. Tarihi bilmemiz gerek ve bildiğimiz o tarihe de sahip çıkmamız gerek. Peki biz ne yaparak sahip çıkabiliriz? Haberimizi verelim sizlere, sonra bunun üzerine konuşacağız. Hepimizin duyduğu, bildiği bir konu var. Üzerine çok durmasak da ki bu bizim yanlışımız. Pek çok tarihi eser bizden Yurt dışına birçok farklı noktaya parça parça kaçırıldı. Hatta birçok eser var. Anlatılıyor hikayeleri, artık efsaneleşmiş hikayeler var. yirmi yılda taşıdılar. Neden biz yirmi yıl boyunca hiç fark etmedik ve korumadık sorusu da ayrıca sorulmalı ama şimdi günümüzdeki habere geçelim. Amerika'nın ünlü sanat müzesinde Türkiye'ye ait olduğu belirlenen bir grup eser iade ediliyor efendim. Tabii ki de öyle, aa bu sizinmiş buyurun efendim diye bize sunmuyorlar. Uzun süren hukuki süreçler ardına bizler bize ait olan eserlerimizi yeniden alabileceğiz. Amerika'dan ülkemize gelecek olan en önemli parça bir heykel. Marcus Aurelius'a ait olan heykel. Peki neden bu kadar önemli bu heykel? Daha doğrusu şu soruyu sormak daha makul olur. Kimdir bu Marcus Bey? Daha sonra ikinci yüzyılda yaşamış Roma İmparatoru. Hem bir savaşçı hem bir filozoftu. Hatta düşünceleri hala günümüzde bile kullanılan, ders kitaplarında işlenen bir filozof da diyebiliriz. İşte bu yüzden hem bizim için hem de dünya için oldukça önemli bir heykel. Dediğim gibi şimdi bu heykel için yurda dönüş zamanı ama bizim tarihimizde pek çok eserimiz zaten götürüldü. Bir de şuna bakalım istedik. Başka neler götürüldü ya da götürülen neleri biz geri alabildik veya almak için doğru, düzenli bir şekilde, uygun bir şekilde savaşımızı verebildik. Bazılarını şimdi madde madde sizlere sunacağım ama o kadar çok var ki biz sadece bir kısmını sunabileceğiz. Herakles Lahdi bin dokuz yüz seksenlerde kaçırıldı. İsviçre'de bir müzede bulundu. iki bin on yedide Türkiye'ye geri getirildi. Üzerinde mitolojik kabartmalarsa hala aynı şekilde, aynı güzellikte duruyor. Boğazköy Sfenksi Almanya'da yıllarca sergilendi. Ama iki bin on birde Türkiye'ye geri dönüşü sağlandı. Bir başka heykel, Yorgun Herkül heykeli. Yarısı Boston Müzesi'nde, diğer yarısı ise Türkiye'deydi. Yıllarca süren mücadelenin ardından ki dediğim gibi takdire şayan bu mücadele, bu mücadelenin ardından ülkemize tamamen getirildi. bin dokuz yüz yetmişlerde kaçırıldı ve hala İngiltere'de. Maalesef onunla ilgili yurdumuza getirildi diyemiyoruz ama yine güzel nokta şu ki hem politik açıdan hem de hukuki açıdan elinden gelen her şeyi yapıyor devletimiz. Bunu da belirtmek lazım. Belki en kısa sürede bu lahtimizin de ülkeye geldiğinin haberini vermiş oluruz. Dediğimiz gibi tarihimizi bilmek güzel, kıymetli ama sahip çıkmak esas önemli olan nokta. Şimdi tarihe girdik ama hemen çıkmak da olmaz diye düşündük. Tarihin meraklılarının sıkılmadığına da eminiz efendim. Gözümüzü Moğolistan'a çevirelim hemen. Türklerin kayıp şehirlerinden biri olan Togubalık yapılan kazılarla yeniden canlanıyor. Bilge Kağan ve Kültigin yazıtları dediğimizde zaten aklımıza ilk gelen Türk isimleri değil mi? İşte onların anılarını canlandıracak bir keşif de diyebiliriz.
Araştırmalar gösteriyor ki bu şehir madencilikle büyümüş. Yani Türklerin ekonomiyle, şehir planlamasıyla ve mimariyle ne kadar ileri düzeyde ilgilendiğini bir kez daha görmüş olduk. Şunu söylemek gerekiyor, belki de bilinen Türk tarihine yeni yeni şeyler ekletecek bir buluş oldu bu. Sevgili izleyenler, tarihten çıkalım, tatile geçelim. Yaz geldi, evet. Hatta yazın en sıcak anlarını yaşıyoruz da diyebiliriz. Başlangıçta biraz soğuktu, bunu kabul etmek lazım. Peki, tatil dediğimizde aklımıza ilk gelen ülkelerden biri neresi? Türkiye haricinde. İtalya. İtalya'nın Portofino şehri özellikle. Peki o düzenleme ne ve bu düzenlemeye uymayanların, kurallara uymayanların cezası ne olacak? Tabii ki de denize, sahile gittiğimizde mayolar, bikiniler giyiliyor efendim ama benim de kişisel fikrim, etik bulmadığım nokta sokaklarda yine aynı şekilde gezmek. Portofino'da bunun önüne geçmek istendi. Caddelerde bu şekilde oturanlar. Hatta bir detay daha var, dikkat çekecek bu detay. Çıplak ayakla o sokaklarda gezmek de yasaklandı. E bir yaptırımı da var. Yeni düzenlemeye uymayanlar için yaptırım ise yirmi beş ila beş yüz euro arasında değişen para cezaları. Tatil demişken benim çok kıskandığım bir şey, tatil bölgelerinde yaşayan insanlar. Nerelisin? Bodrum. Nerelisin? Tekirdağ. Gerçekten güzel ve ayrıcalıklı bir durum. Memleketi bir tatil bölgesi olan Burcu Kara'yı konuşacağız. Burcu Kara sosyal medya hesabından bir fotoğraf paylaştı ve fotoğrafta dikkat çektiği şey doğanın güzelliği ya da tatil yaparken ne kadar keyif aldığı değildi. Neydi? Tabii ki de aklımıza hızla gelmesi gereken, bizim kusurumuz diye yıllardır her zaman söylediğimiz şey, çevreyi temiz bırakmıyoruz. Burcu Kara da sosyal medya hesabından çevrenin ne kadar kirli olduğunu paylaşıp sistemine etti. Sistemi de şu şekildeydi. Önce yorumsuz olarak onu verelim. on altı yıldır manzara hiç değişmiyor. Hiç ders almıyoruz. Çöplerini bırakmışlar. Bunlar insan değil diyor. Burcu Kara'nın sistemine şöyle destek verelim. Evet, etik bir davranış değil, insanlığa sığan bir davranış da değil. Çünkü kabul etmemiz gereken şey, evet şu an biz yaşıyoruz ama dünya sadece biz yaşarken var olmayacak. Bir sonraki nesle de aynı güzellikleri miras bırakmak zorundayız. Burcu Kara'nın sitemine yer verdik, sitemine eşlik de ettik ama yine değineceğim başka bir nokta var. Aynı haber içinden başka bir yere gidelim. Burcu Kara uzun zamandır e, nasıl bir kelime kullansak daha doğru olur, sosyetenin içinde yer almıyor. Işıkların altında değil de kendi memleketinde yaşıyor.
Burcu Kara gibi öncesinde ışıkların altında olup sonrasında bambaşka bir hayatı tercih eden ünlülerimiz var. Dedik ki bunlara da yer verelim. Bakalım kimler var? Kimler önceden ışıklar altındayken sonra ya daha mütevazi bir yaşam seçmiş ya da hayatını başka meslekler idame ettirerek sürdürmeye karar vermiş. Hep birlikte o isimlere göz atalım. İlk isim yüzümüzde tebessüm oluşturacak bir isim. Küçük İbo. Bir zamanlar söylediği acıklı şarkılarla herkesin gözdesi olmuştu. Sonra yok oldu ortadan ama iki bin on yedide tekrar müzik piyasasına girmeye çalıştı. Sanıyorum ki çok da başarılı olmadı. Sonra yeniden kendi hayatına döndü ve müzikten uzak bir yaşam sürdürmeyi tercih etti. Hepimizin bildiği bir sima. O kadar iddialıyım. Hepimizin bildiği bir sima. Görelim. Kıvırcık Ömer, Talip Güran. Hababam sınıfının sevimli karakteriydi. Hatta diğerlerinden daha bir sempatik göründüğünü de söyleyebiliriz. Kıvırcık Ömer de oyunculuk kariyerine son verdi. Şu an ne yapıyor derseniz, evet o da çok güzel bir yerde yaşıyor. Bodrum'da yaşıyor ve geçimini ise tahta masa ve sandalye yaparak sağlıyor. Oyunculuktan bu kadar uzakta. Şimdi bir başka isim. İsmi hatırlamasanız bile şarkıyı hatırlayacaksınız. Rengin, yani Didar Rengin Öngören. Aldatıldık şarkısıyla hepimizin bildiği bir ses haline geldi. Sadece şarkı bilindi demiyorum burada. Bazen şarkı çok güzel oluyor. Başka sanatçılar o şarkıya ses veriyor ve bambaşka isimler o şarkıyla öne çıkabiliyor. Rengin'in sesi, aldatıldık diye o ettiği isyan hepimizin hala kulaklarında ama Rengin sahnelerde değil. Peki Rengin ne yapıyor derseniz şu anda tamamen ailesine kendisini odaklamış durumda. Evli ve bir kız çocuğu annesi. Yine akıllardan çıkmayan bir başka ses. Hepimizin bildiği başka şarkı. Zihninizde canlanacağına eminim direkt her bir notasının. Hayal et sevgilim. Şu an benim zihnimde arka fonda bu şarkı çalıyor. Eminim sizde de öyle. İrem Yağcı da Hayal Et Sevgilim'den sonra birçok kişinin hayal bile edemeyeceği üne, şana kavuştu ama sonrasında ne yaptı? İrem avukat olmayı tercih etti ki bu arada hikayenin detayını daha, daha öncesinden merak edip araştırdığımda şunu görmüştüm. Ailesinden de kesin olarak şu lafı duyuyor. Avukat olacaksın, okulunu bitireceksin ki İrem de bunu yapıyor. Şu anda müzisyen değil, başarılı bir avukat. Müzik kariyerini bırakıp anne olan, daha doğrusu kendini ailesine adayan Rengin'e bir kulak verdik. Şimdi başka birisi var, Pınar Aydın. Aslında Pınar isminden de tanıyacaksınız onu. Arka Sokaklar dizisinde Rıza Baba'nın kızıydı.
Sonra ne yaptı? Kendisinin iki çocuğu oldu ve Giresun'a taşındı. Şu an Giresun'da, evet Bodrum değil ama Giresun'da bence harika bir nokta. Giresun'da aile hayatını sürdürüyor. O da tamamen kendisini sanat camiasından geri çekip aile hayatına adamış durumda. Sevgili izleyenler, sıradaki ismin aslında benim için yeri çok ayrı. Şu an oyunculuk yapmıyor ama zamanın en gözde starlarından birisiydi ki rollerinden onu zaten hatırlayacaksınız. En bilinen rolünü söylemek istiyorum. Aynalı Tahir dizisinde Alişan'la sevgili rolündeydi ve Zümrüt karakterindeydi. Benim için çok özel Yeşim Büber, kendisi artık oyunculuk yapmasa da bıraktığı etkinin kanıtlarından biri de benim, benim ismim onun canlandırdığı karakterden gelme. Peki Yeşim Büber şimdi ne yapıyor? Yıllardır sektörden oldukça uzaklaştı ve bayağı uzaklaşmış ki bir teknede yaşıyor. Sakin, rahat ve huzurlu bir hayat sürüyor. Sevgili izleyenler, şimdi başka bir noktaya geçiyoruz. Bir köşemiz var. Bugün konumuz izleme alışkanlıklarımız. Önceden hangi tarz dizi filmleri seviyorduk ve nasıl izliyorduk? Şimdi hangi tarz dizi filmleri seviyoruz ve nasıl izliyoruz? Aslında aradaki farkı biri anlatmasa da zihnimizde canlandırabiliriz ama biz beraber nostaljiye bir dalalım, güzel bir köşe yapalım istedik. Eskiden televizyon karşısına geçmek neredeyse kutsal bir ritüeldi. Neydi? Akşam yedide haberler başlar. Akşam sekizde ise diziler. Evet, hala dizi saatleri ve akşam haber saatleri aynı ama şu an ekran karşısında bir aile toplanıp hep birlikte oturmuyor. Ya da dizi filmi izlerken yemek yemiyorlar beraber. Şu an durum değişti. İzlemek istediğimiz şeyi, izlemek istediğimiz an, hatta televizyondan da değil, telefondan, tabletten, bilgisayardan oturup izliyoruz ve bundan ya keyif alıyoruz ya da kendimizce keyif aldığımızı sanıp avunuyoruz. Bu arada bir detay vermek istiyorum. Önceden perşembe akşamları kendi gününde kendi saatinde dersek ne gelir aklınıza? Beyefendi, var mı aklınıza gelen? Kurtlar Vadisi. Kurtlar Vadisi'nin yayınlandığı dönemde üzerine birçok araştırma yapıldı. Tabi burada şu detayı da atlamayalım. O zamanlar hala son demleri yaşanıyordu. Hala eskisi gibi, çok daha eskiden olduğu gibi aile hep beraber oturup televizyon izliyordu ve herkes aynı etkinliği yapıyordu. Kurtlar Vadisi ile ilgili detay da şu. Perşembe günleri Türkiye'de suç oranının en düşük olduğu gündü. Acaba neden? Televizyon karşısında kalabalık bir aile olarak oturup televizyon izlediğimiz dönemlere, o eski dönemlere baktığımızda diziler, filmler de bu şekildeydi. Ne izliyorduk peki dizi olarak? Mahallenin Muhtarları, Bizimkiler, İkinci Bahar. Baktığımızda dizilerin hepsi aslında ailece izlemeye uygun dizilerdi. Filmler de aynı şekilde. Oturup yine hep beraber Kemal Sunal filmleri izlerdik.
Önceden ne izlediğimizi evet hatırlıyoruz. Hem de tatlı güzel anılar olarak hatırlıyoruz. Bu detay da çok önemli. Hala hatırlıyoruz. Peki şimdi durum nasıl? Ne izliyoruz? Aslında ne izlediğimizden önce nasıl izlediğimize değinelim. Nasıl izliyoruz? Oturup tek başımıza, evet keyfimizi de yerine getirecek şeyler oluyor dizinin filmin yanında. Ne yapıyoruz? Ortamımızı hazırlıyoruz, yiyeceğimiz, içeceğimiz her şey güzel. Ama yalnız veya iki kişi. İzlediğimiz dizi filmlerin konusu ise genellikle psikolojik, suç, savaş, bu tarz şeyler izliyoruz. Ya da çözülmesi planlanan, daha aksiyonlu, bizi anlık olarak heyecana sürükleyen şeyler izliyoruz. Sanırım izleme alışkanlıklarımızdaki değişim de bariz olarak ortaya çıkıyor. Önceden daha sakin, daha huzurlu şeyleri izliyorken şimdi önce psikolojimizi bozacak şeyleri izleyip, psikolojimizi etkileyecek şeyleri izleyip sonra psikolojiyle alakalı dizi ve filmleri izliyoruz. Konuyla ilgili son olarak söylemek istediğim şey şu ki, önceden televizyon ekranları daha küçüktü. Hatta daha büyük bir ekran evin annesinin de çocuklarının da hayaliydi. Çünkü daha büyük ekrandan sanki yanımızdaymış gibi o ekrandaki insanlar Zeki Müren de sanki bizi görecekmiş gibi görmek isteyip onları en güzel haliyle izlemek istiyorduk ama şimdi ne oldu? Ekranlar büyüdü. Herkesin evinde duvarı kaplayacak kadar büyüklükte televizyonlar var. Peki televizyonun karşısında kaç kişi var? Sevgili izleyenler, bugünlük bizden bu kadar. Yarın yine tekrar görüşüyor olacağız. Yeniden görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.